İki gün sonra da paketleme yapacağız.
Hazineden belediyemize tahsisli olan kırk üç dönemlik tarlanın başındayız. Burada geçtiğimiz yıllarda bildiğiniz gibi ciddi bir temizlik çalışması yaptık. iki yüz kamyonun üzerinde çöp ve molozu temizledik. on kamyonun üzerinde taş topladık. Ve gerekli düzenlemeleri, temizlemeleri yaptıktan sonra, ıslah ettikten sonra da geçen yıl buraya sılajlık mısır ekmiştik. Ardından da hasat edip üreticilerimize ücretsiz dağıtmıştık. Bu yılda gördüğünüz tarlaya kırk üç dönümlük alana önce buğday ektik. Şu anda buğdayın hasadını gerçekleştiriyoruz. Elde ettiğimiz buğdaylar hemen değirmene gidecek, un haline dönüşecek ve unları da ihtiyaç sahibi ailelere, fakir vatandaşlarımıza ve depremzede kardeşlerimize ücretsiz olarak dağıtacağız. Elde ettiğimiz samanı da yine besicilikle uğraşan, hayvan besleyen hemşerilerimize ücretsiz olarak hediye edeceğiz. Yine birkaç gün içerisinde burayı ıslah ettikten sonra da buraya yine sılajlık mısır ekeceğiz. Elde ettiğimiz sılajlık mısırları da yine besicilikle iştigal eden vatandaşlarımıza, hemşerilerimize dağıtacağız.
Belediyemize ait Veziroğlu'ndaki iki yüz elli dönümlük bir alanda da gerekli düzenleme çalışmalarımıza devam ediyoruz. Oraya da yonca ekiyoruz. Yoncayı da küçük baş hayvan besleyen besicilerimize inşallah hasat ettikçe dağıtmaya başlayacağız. Bütün bunları üretimi desteklemek için yapıyoruz. Hayvancılığı desteklemek için yapıyoruz. Hayvancılıkla uğraşan hemşerilerimize, vatandaşlarımıza katkıda bulunabilmek için yapıyoruz. Ve diyoruz ki bir karış dahi toprak boş kalmamalı, atıl kalmamalı. Herkes elinden gelen çabayı, gayreti sarf etmeli. Her tarafı ekmeliyiz, yetiştirmeliyiz, daha çok üretmeliyiz. Ülkemizin ekonomisine ve vatandaşlarımızın istihdamına katkıda bulunmalıyız diye düşünüyoruz. Çok şükür bir afete uğramadan bugün hasadı gerçekleştiriyoruz. Allah bereketli eylesin. Emeği geçen başta başkan yardımcımız, müdürümüz olmak üzere tüm mesai arkadaşlarıma çok teşekkür ediyorum. Ee, üreticilerimiz için, şehzadelerimiz için şimdiden hayırlı olsun, bereketli olsun diyorum.